Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi T V'ye hoş geldiniz. Ben Cem Hoca, Yıldız serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz Yıldız serisine iki koldan başladık. E, sayılar ve cebir. E, sayılarda iki konu anlattık. Cebirde ilk konumuz rasyonel sayıları anlattık ve şimdi cebirde ikinci konumuz denklem çözmeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Denklem çözmenin yine temel seviye testiyle başlayacağız ve her testte seviyesini ileriye e, çekerek serimize devam edeceğiz denklem çözmenin. İlk sorumuza bakıyoruz. İlk sorumuzda basit bir denklemimiz var. Sadece şu parantezleri açarken işaretlere dikkat edeceksiniz. E burada işlem önceliği parantezlerin içerisinde olduğu için parantez içini halletmeden buradaki ve buradaki dışarıdaki işlemleri yapmayacağız. Peki düzenli bir halde yazalım. Burası üç x artı iki. İlk önce parantez içerisindeki şu eksiği dağıtıyorum. Eksi bir ve eksi ile eksinin çarpımı artı olacak burası. Artı x gelecek. Daha sonra diğer taraftaki yine parantez içindeki eksiyi içeriye dağıtıyorum. Burası da eksi iki x ve eksi bir olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Düzenleyelim. Burada üç x artı iki eksi parantez içerisindeki ifadeleri düzenlerseniz eksi iki x ile x'in toplamı eksi x gelecek karşınıza. Bir de yanında eksi birimiz var. Eşitliğin diğer tarafında yine bu eksiyi içeriye dağıtacağız. E, dağıtmadan önce şu altı ile eksi bir de toplayabilirsiniz. Yani bunun düzenli halini yazalım. altı ile eksi birin toplamı beş eksi iki x gelecek oraya. Eksi beş eksi iki x'i yazdıktan sonra eksiyi içeriye dağıtalım. Burada da bir eksi dağıtma işlemi var. Eksilere dikkat ediyoruz. Burada üç x artı iki eksi ile eksinin çarpımı artı x ve eksi ile eksinin çarpımı artı bir gelecek. Burada ise eksi beş ve eksi ile eksinin çarpımından artı iki x gelecekti arkadaşlar. X'leri toplarsanız sol tarafta dört tane x ve iki ile birin toplamı üç. Bu tarafta ise x'lerin toplamı üç x ve yanında bir de eksi beş var. üç x'i dört x'in yanına aldın, çıkardın. Bir tane x kalır. Bu tarafta eksi beş vardı. üçü de diğer tarafa işaret değiştirirsen eksi üç olarak aldığında evet x'in eksi sekiz olduğunu, birinci sorumuzun cevabında C olduğunu görecektik arkadaşlarım. Devam edelim. Yine benzer bir soru. İçten dışa gitmemiz gereken parantezleri açarken de eksilere dikkat etmemiz gereken bir soru var yine. beş x eksi büyük parantezimiz üç x eksi köşeli parantez iki x. Şimdi buradan başladım. En içten başlıyorum, dikkat edin. Eksiyi içeriye dağıttım. Eksi bir. Eksi ile eksinin çarpımı artı x gelecek. Köşeli parantez artı yedi büyük parantez eşittir on iki diyorum. Peki şurayı düzenlersek ne olacak arkadaşlar? iki x ve x'ten üç x yanında eksi bir var. Yazalım yine beş x eksi üç x eksi köşeli parantezin içerisinde üç x eksi birimiz var.
artı yedi büyük parantez eşittir on iki. Yine bu eksiği dağıtarak devam ediyorsun. beş x eksi büyük parantez üç x eksi üç x artı bir ve artı yedi eşittir on ikiye döndü. Bu üç x'ler gitti arkadaşlar. İçeride sadece kim kaldı? bir ile yedinin toplamı sekiz kaldı. Önünde de eksi olduğu için eksi sekiz dedik. on ikinin yanına eksi sekiz artı sekiz olarak alırsan ekledin yirmi ve beş x'in yirmiye eşit olduğunu, buradan da x'in dörde eşit olduğunu söyleyecektin. İkinci soru için cevabımız D şıkkıydı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru üçte. Evet, yine bir e, denklemimiz var. Yine tek bilinmeyenimiz var. Ondalıklı sayılar var burada. Ondalıklı sayılardan kurtularak başlamanızı tavsiye ediyorum. Eşitliğin her iki tarafını e, aynı sayıyla çarparsanız ya da bölerseniz o sayıya, o eşitlik değişmeyeceği için, bunu bildiğimiz için buradaki sıfır birden kurtulmanın yolu burayı onla genişletmek. Burayı onla genişletirseniz bu virgül kayacak ve burada bir kalacak. Yani sadece x kalacak. Tabii bütün terimleri çarpmak zorundasın. E buradaki sıfırı da yok edecek. Burada kim kalacak? Virgül kaydığı için iki kalacak. Yani x eksi iki olacak. Bakın burada x'e dikkat edin. Eşitliğin her iki tarafını çarpıyorum. on tane x olacak. Ve yine onla bir nokta biri çarptığın zaman virgül kayacak ve virgülden kurtulacak orası. Eksi on bir olacak. Peki x'i bu tarafa alalım. dokuz x kalır. Eksi on biri eksi ikinin yanına artı olarak geçirdiğin zaman dokuz eşittir dokuz x olduğu için x'in de kaç olduğunu görürsün? bir olduğunu görürsün. Hocam onla çarpmayı göremedik. Ne yapacağız? E, onları kesre çevirip normal işlem yapacaksınız. sıfır nokta bir ne demekti? bir bölü on. X ile çarparsan x bölü on olur. E, yanındaki ifade sıfır onda iki idi. Onda iki bölü on yazarsın. X eksi bir nokta biri de on bir bölü on yazarsın. Daha sonra bu x'i buraya alıp eksi iki bölü onu bu tarafa alıp bilinenler bilinmeyenler bir tarafta toplanıp denklemi çözersin. Yine aynı sonuca ulaşırsın. Devam ediyoruz soru dört. Evet, yine denklemimiz tek bilinmeyenli, basit denklemler bunlar. Ne yapacaksınız? Payda eşitleyeceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli ayrıntı kesirlerin önündeki eksi işareti. Bu eksi evet kesre ait arkadaşlar. Kesire aittir. Yani ne demek? E, işlem yaparken bu eksiği içeriye payda eşitledikten sonra dağıtmak zorundasınız. Bu x'e ait değildir. X artı bire aittir. Şöyle yapacaksın. Burada altı ile payda eşitleme işlemi yapıyorum. Burayı iki ile çarpacağım. iki tane x artı yedimiz var orada. Eksi çok önemli, bakın parantez kullanmak zorundasın. X artı biri üç ile çarpacaksın ama eksi üç ile çarpacaksın. O yüzden parantezi kullan ki hata yapma, çünkü bu eksi içeriye dağılmalı. Bölü ortak paydamız iki çarpı üçten evet altı olarak buraya yazıldı arkadaşlar. Sonra bu altıyı buraya aldım. Çarptım otuz.
ikiyi dağıttım içeriye. iki x artı on dört. Eksi üçü dağıttım içeriye. Eksi üç x eksi üç arkadaşlar bakın burası. iki x ile eksi üç x'in toplamı eksi x yaptı. on dört ile eksi üçün toplamı artı on bir yaptı. Bu otuzu diğer tarafa alınca eksi x'i yalnız bırakınca on dokuz oldu. O zaman x'in de neye eşit olduğunu söylerim. Eksi on dokuza eşit olduğunu söylerim. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz soru beşte. Yine benzer bir soru. Biraz daha pratik olmak adına eşitliğin her iki tarafında eşitleme yapalım. Ve aynı sayı olsun bu. Mesela altıda eşitleyebiliriz. Burayı iki ile burayı üç ile çarparsam e, hem sağ hem solda ne yapmış olurum? altı ile eşitlemiş olurum. O altıdan direkt kurtulursun. Çünkü en son hali şöyle olacak. Burada payda altı olacak. Burada da payda altı olacak. O altıları işlemden atıp işlemini biraz ne yapabilirsin? Basitleştirebilirsin. Yani her iki tarafta kesir olduğu zaman her iki tarafın paydasını ortak yapmak avantajdır. Çünkü onlar sadeleşir ve işlemi daha basit hale getirirsin. Peki başlayalım. Burayı üç ile genişletiyorsun. üç x eksi altı. Buradaki eksiye dikkat ediyorsun. iki parantezinde x eksi üç. Parantez kullanmak zorundasın çünkü eksi içeriye dağılmalı dedik. Bölü altı eşittir. Burası altı ile biri çarptım. altı. Eksiye dikkat et. Parantez içerisinde x eksi dört demek zorundasın. Çünkü bu eksi evet her ikisine aitti arkadaşlar. Bölü altımız var. İşte avantaj bunlar ne oluyor? Gidiyor. Yukarısı üç x eksi altı. Eksi ikiyi dağıtırsan eksi iki x artı altı oluyor. Burada da eksiyi içeriye dağıtırsan eksi x artı dört geliyor. Şu artı altı ile eksi altıyı atıyorsun. Burada üç x'ten iki x çıktı. X kaldı. Eşitliğin diğer tarafında da altı ile dördün toplamı on. Eksi x'imiz var. Al eksi x'i bu tarafa artı geçsin. E, iki x olsun. iki x de ona eşitse x de kaça eşittir deriz arkadaşlar. Evet, beşe eşittir. Cevabımız A seçeneği olacak. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Yine benzer bir soru. Ortak payda belirleyip her iki taraftaki ortak paydadan kurtulmak olmalı amaç. üç, dört ve altıyı on ikide eşitlemek adına burayı iki, burayı üç ve burayı dört ile çarpacağım. Peki burayı dört ile genişletirseniz ne olur? dört x eksi sekiz. Çok dikkat edin. Burayı üç ile genişleteceğim ama önümde eksi olduğu için eksi üç ile çarpmak zorundasın. Yani üç kere iki x altı x ama eksi altı x. Buraya dikkat. üç kere bir üç ama eksi üç burası. Bir daha eksiyle çarptığın zaman artı üç olacaktı. Bölü on iki eşittir. Burayı da iki ile genişletiyorsun. iki x artı on bölü on iki. on ikileri atıyorum. Yukarıyı düzenlediğim zaman eksi iki x eksi beş eşittir. Diğer tarafta iki x artı onumuz var. Eksi iki x'i bu tarafa aldım dört x. Onu bu tarafa eksi on olarak alırsam Evet, eksi on ve eksi beşimiz var. Eksi on beş eşittir dört x ve x'i buradan buluyoruz. Eksi on beş bölü dört olacaktı. Evet, cevabımız B seçeneğiydi arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru yedi ile. Evet, yine düzenleyip denklemi e, x'i çekmeye çalışacağız. Burada payda eşitlerseniz bir eksi kesri alıyorum iki. iki eksi x bölü iki olacak burası. Eşittir üç. Birinci kesir aynen yazılacak. bir eksi iki eksi x bölü ikiye alıyorum. Paydadaki ikiyi iki bir gibi düşünüp ters çevirirsen bir bölü iki olarak onu düzenliyorsun. Peki şurasını çarparsan orada artık bir eksi iki eksi x bölü iki ile ikinin çarpımı dördünüz var. Daha sonra yine payda eşitlemek için burayı dört ile çarpıyorsun. Dikkat ediyorsun yine eksi dağılacak içeriye. Eksi iki artı x diyorsun. Ortak paydamız dört oldu arkadaşlar. Eşittir üç. Çarp dört ile üçü on iki. Sol tarafı düzenle. iki artı x. Al x'in yanındaki ikiyi bu tarafa. Evet, x'in on olduğunu görecektin. Cevabımız C seçeneğiydi arkadaşlarım. Devam edelim soru sekiz. Peki buradaki birin anlamı yok. Burada x artı bir ile bir çarpım durumunda. Yani esasında orada x artı bir bölü iki kesri var. Farklı bir şekilde ifade etmiş. Bunlar aynı şeyler. Burada da bu ikiyi içeriye dağıtıp paydasında üç olan kesirmiş gibi düşünebilirsin. iki ile x eksi bir çarparsan orası da iki x eksi iki olacak. Eşitliğin sağ tarafında paydamızda altı var. O zaman burayı da altı yapmak için üç ile iki ile genişleteceğim. Burası üç ile çarpılırsa üç x artı üç. Evet, eksi iki ile çarpacağım. Dikkat edin, öndeki eksi dağılmalı. iki kere iki dört x eksi dört x ve iki kere iki dört ama eksi ile eksinin çarpımından artı dört oldu. Buradaki altı eşitliğin sağ tarafındaki altı, artık onlarla işiniz yok. Evet, atıyorsunuz. Düzenle üç x ile eksi dört x'i toplarsan eksi x. üç ile dördü toplarsan artı yedi eşittir on yedi. Al yediyi bu tarafa çıkar on ve eksi x ona eşitse x de eksi ona eşittir demeliydin. Evet, cevabımız sekiz için D seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam edelim. Evet, dokuzuncu soru. Balon yöntemi rasyonel sayılarda yapmıştık bunlardan arkadaşlar. E, o zaman e, hatırlatalım. Siz de mutlaka izlemediyseniz rasyonel sayılar oynatma listesinden buluyorsunuz. E, Yıldız serisi Cebir'in rasyonel sayılar testlerini. Orada bunlarla ilgili örneklerimiz var, bakıyoruz. Peki ne yapıyorduk? Burada en alttan başlayıp payda işleyip ters çevire çevire gitmeyelim. İşimizi kolaylaştırana kadar şunu yapalım.
on sayısını, on sayısı neden balon dedik? İşte alt tarafı yuvarlak içerisine alıyoruz. on sayısını bir şeye böldüm, balona böldüm. Sonuç iki çıktı. Balon beş olmalı. Artık sizin bu on ve iki ile işiniz yok. İşlemi bir aşama ne yaptım? Azalttım. Daha sonra balonun içine soru soruyorsun. iki ile neyi toplarsan içeriye giriyoruz hep bakın. beş olur. E, tabii ki üç. O zaman alalım oradaki bir bölü en içteki balonu. bir artı bir bölü x eksi biri ve bunun üçe eşit olması gerektiğini söyleyelim. Soruyu biraz ne yapmış olduk? Kısaltmış olduk. Peki payda eşitliyorsun. X eksi bir artı bir oluyor burası. bir bölü x eksi bir artı bir bölü x eksi bir eşittir üç. Eksi bir ile artı bir gitti. Ters çevirip çarparsan da x eksi bir yukarıya gelir. bir ile çarparsan yine kendisi olur. Aşağıda kim kalacak? X. O x'i de üçün yanına alacaksın ve x eksi birin üç x olduğunu al, x'i bu tarafa üç x'in yanına eksi x olarak gelsin. iki x eşittir eksi bir ve x eşittir eksi bir bölü iki olarak karşımıza çıktı. Evet, cevabımız Ceyhan olacaktı. Devam ediyoruz soru on. Evet, x artı y toplamını istemiş. Yok etme metodunu kullanacağımız bir soru. Evet, mesela y'yi yok etmek daha kolay gibi. üç ve ikiyi altıda eşitliyorum. Burayı iki ile çarpacağım. Burayı üç ile çarpacağım. Yalnız bir şey daha yapmam lazım. iki ile çarparsan eksi altı y olur. Aşağısı da eksi altı y olur. Toplarsan yok olmaz. O zaman bunlardan bir tanesini eksiyle çarpalım ki işaret değiştirsin ve işaretleri zıt olsun. Toplayınca da sıfırı versin. Peki iki ile beş x'i çarptığımız için on x. Eksi üç ile dört x'i çarptığımız için eksi on iki x artı altı y ile eksi altı y birbirini sıfırladı. Burayı iki ile çarptık, dikkat edin ne olacak? on. Burayı eksi üç ile çarptık, dikkat, evet eksi on iki. Eksi iki x eşittir eksi iki ve x eşittir bir çıkıyormuş. Cevabımız on için C seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru on. Evet, dört x artı üç y ve üç x artı dört y verilmiş, x kare eksi y kare isteniyor. Ya yok etme metodunu kullanırsın ya da şunu yapabilirsin. E, x kare eksi y kareyi ben tanıyorum. Neyden tanıyorum? İşte iki kare farkıdır bu. Bir x eksi y ve bir de x artı y'nin evet, bulup çarpılmasıyla oluşur. Peki ben dört x artı üç y ve üç x artı dört y ifadelerinde yok etme metodu kullanıp ayrı ayrı x ile y'yi bulmak yerine şunu yapsam. Bunları taraf tarafa toplayınca bakın katsayılar aynı oluyor arkadaşlar. yedi x ve yedi y geliyor. Yani yedi parantezinde x artı y geliyor. Eşittir yirmi sekiz deyip x artı y'yi bulsam dört.
Aynı şekilde dört x artı üç y ve üç x artı dört y'yi yazıp on altı ve on iki. Bunları taraf tarafa çıkarsam dört x'ten üç x çıktı. X kalır. üç y'den dört y çıktı. Dikkat, eksi y kalır. on altıdan on iki çıktı. dört kalır. Bu da dörde eşitmiş. O zaman ne olacak sonuç? Evet, on altı olacaktı arkadaşlarım sonuç. Devam ediyoruz soru on iki. Kesir olması mantığımızı değiştirmeyecek. Yok etme metodu kullanacağız yine. Ee, burada eksi iki bölü y var bakın. Burayı iki yaptığımız anda bunları topladığımızda eksi iki bölü y ile artı iki bölü y birbirini götürür. Burayı nasıl iki yaparım? Bu kesri iki ile çarparak bu ifadeyi. O zaman burası da iki olur. Burası da iki olur. üç bölü x ile iki bölü x'i topladığın zaman da beş bölü x elde edersin. Eşittir. yedi ile eksi ikiyi topluyorsun artık, dikkat et. beş. beşi neye bölersen beş olur? E, tabii ki bire bölersen. O yüzden cevabımız ne olmalı? D seçeneği olmalıydı arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. üç tane bilinmeyen üç tane denklemimiz var arkadaşlar. Yine kalıp sorularımızdan bir tanesi. Hangisini istediğimize karar verelim. Hepsini bulmamızı istiyor. O zaman biz bir tanesini bulalım. Zaten birini bulunca yerine yazıp diğerlerini de çok rahat bir şekilde bulabileceğim. Mesela x'i bulmaya karar veriyorum. O zaman y ile z'yi yok etmek zorundasın. Sadece y'nin ve z'nin olduğu denklemi eksiyle çarpıp topladığında eksi y ile artı y artı z ile eksi z birbirini götürür. X ile x'in toplamı iki x gelir karşına, eşittir. Burada on iki ve on sekiz var. Son denkleme dikkat et. Burayı eksiyle çarptın. Eksi on altı var. Buradan iki, on iki de buradan geleceği için on dört eşittir iki x oldu ve x eşittir yedi oldu. Herhangi birinde x yerine yedi yazdığın zaman yedi artı y eşittir on ikiden y'nin beş olduğunu. Aynı şekilde x gördüğüm yere yedi yazarsam yedi artı z'nin on sekize eşit ve z'nin on bir olduğunu görüyoruz. İstenileni bulup bakıyorum hemen. X çarpı y çarpı z. X yedi, y beş, z on bir, otuz beş, on bir ile çarparsan üç yüz seksen beş cevabımız Denizli olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru on dörtte. iki tane denklem, üç tane bilinmeyen. X eksi z isteniyor. Burada yaklaşımınız şu olursa işinizi basitleştirirsiniz. İstenilene odaklanmak yerine istenmeyene odaklanmak olmalı. En kolay çözüm her zaman bu şekilde bulursunuz. Senden X ile Z'yi istiyorsa Y'yi istemiyordur mantığıyla hareket edeceksin ve denklemlere gidip Y'yi yok etmeye çalışacaksın. Ne olacak Y'yi yok ettiğinde? Büyük bir ihtimalle çözümü ya verecek ya da ufak bir işlemle sonuca gideceğin şekilde ayarlayacak. Peki nasıl olacak? Bakıyorum. Amacım Y'yi yok etmek o zaman. Aşağıda dört y var, yukarıda Y var. Yukarıyı dört ile çarparsam burası da artı dört y olur. Aşağısı da artı dört y olur. Bunları birbirinden çıkardığım anda sonuca ulaşırım. dört ile iki x'i çarptım. sekiz x aşağıda, dikkat edin çıkarıyorum bunları birbirinden. üç x var çıkacak. dört y ile eksi dört y çıktı gitti. Eksi dört z ve eksi z olacak. Çıkarıyorum çünkü bunları birbirinden. Eşittir. dört ile on ikiyi çarptınız. kırk sekiz. Aşağıda ne var dikkat edin, çıkarma işlemi olduğu için eksi on sekiz. beş x eksi beş tane z eşittir otuz. Hocam çıkmadı. Çıktı arkadaşlar. Çünkü beş parantezinde istenilen ifadeyi elde etmeniz evet isteniyor sizden bir de. Ve buradan da x eksi z'nin ne olduğunu, altı olduğunu görecektin. on dördüncü cevabımız B seçeneği olacaktı. Devam edelim soru on beşte. Evet, A ve B'nin birer rakam olduğunu söylemiş. Bu denklemi sağlayan A artı B toplamı kaçtır diyor. Çarptın. bir bölü on iki tane A artı B oldu, bölü on ikimiz var. Düzenleme işlemi yapıyoruz sadece. Birinci ifade yukarıda. Aynen bırakıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Birinci ifade bir olduğu için çarpmada etkisizdir. Yazmana gerek yok. Alttakini ters çevirmen yeterli. on iki bölü on iki A artı B eşittir üç bölü beş oldu. Sadeleştir üç ile on ikiyi dört kalsın. Çarp dört ile beşi yirmi olsun. Burada da bir olduğu için on iki A artı B ile de onun çarpımı yine on iki A artı B olsun. A ile B nereden seçilecek? Rakam. A birden başka bir şey olamaz. Çünkü iki verirsen yirmi dört olur. yirmiyi geçersin, B'ye bir şey kalmaz. Evet, rakam olarak ifade edemezsin daha doğrusu. on ikiye ne eklemelisin yirmi olması için? Evet, sekiz eklemelisin. Demek ki bizim A artı B'miz de bir artı sekizden ne olmalı? dokuz olmalıydı arkadaşım. Devam ediyoruz soru on altı. Tek bilinmeyen, iki bilinmeyen tek denklemim var. Bu denklem çözülemez. O yüzden birbiri türünden ifade etme sorusudur bu. Yani bir düzenleyeceksin denklemini, o seni yönlendirecektir. Burada x eksi y var. Burayı da iki ile çarpıyorum. iki x'i iki ile çarptım. dört x ve iki y oldu. X'leri y'leri bir tarafa alacağım. Al bunu buraya üç x. Al bunu buraya eksi ikiye gelsin, eksi üç x. Sadeleştir. Y olacak tabi burası. üç ile x eşittir eksi y diye bir bilgi var. Peki bu bilgi kalsın. Bunu kullanacağız demek ki. üç x artı beş y ifadesinin x eksi y ifadesinin kaç katı olduğu isteniyor. Bu nasıl bir matematiksel işleme karşılık gelecek? Anlamak için şöyle basit bir örnek yazayım. Mesela on sayısı iki sayısının kaç katıdır diye bir soru sorsam beş katı dersin. Çünkü o işlemin karşılığı bir bölme işlemidir. on ikinin kaç katıdır diyorum. Sen de ne diyorsun? beş. Nasıl? onu ikiye bölerek. O zaman sen üç x artı beş y'nin x eksi y'nin kaç katı olduğunu bulmak istiyorsan evet bölmelisin onu ona. Ve bu bilgiyi orada kullanmalısın. X gördüğüm yere ne yazabileceğimi biliyorum? Eksi y.
Ne olacak? Eksi üç y oldu orası, dikkat. Aşağısı beş y. E, aşağıda da eksi y yazınca eksi y ve eksi y oldu. Topla artı iki y, topla eksi iki y. At y'leri ikinin eksi iki oranından. Evet, sonucumuz ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacaktı. Sorumuz aynı zamanda denklem çözme temel seviye, ilk seviyemizdeyiz arkadaşlar. Testimizin son sorusuydu. Bir sonraki testimizde biliyorsunuz arkadaşlar yıldız serisi gittikçe zorlaşan testlerden oluşuyor. Bir ileri seviyeye taşıyacağız sizleri. Sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.